iki yaşındaki minnacık bebek cinsel istismara maruz kalmış değerli izleyenler. Aslında kıyametin tam da kopması gereken noktadayız. Merhaba değerli izleyenler, günlerdir tartışılıyor, günlerdir konuşuluyor. Evet, aradan yirmi beş gün geçti. Narin dosyasıyla ilgili her gün yeni bir gelişme ortaya çıkıyor. Bu gece saatlerinde ses kaydı diye bir şey ortaya çıktı. Ramazan isminde Salim Güran'ın yanında çalışan bir vatandaş şimdi telefonda birkaç saniyelik bir ses kaydı çıkmış. O ses kaydı da Salim Güran'a aitmiş. Efendim Ramazan kız öldü mü diye sadece onu soruyor. Onun dışında bir şey yok. Değerli izleyenler, o kadar iç içe, o kadar senaryolar hazırlanmış ki hangisine inanalım, hangisine güvenelim. Tam yirmi beş gündür bu aile bütün o kolluk kuvvetlerini, bütün çalışanları, savcıları, hakimleri, herkesi kim ilgileniyorsa bütün kamuoyunu aslında kendi parmağında oynatıyorlar. Bakınız, nüfusu üç yüz dört yüz olan, hane olarak seksen yüz arası olan küçücük bir köyde bir kız çocuğu birdenbire ortadan kayboluyor. Aile işbirliği yapıyor. Ailenin bir bölümü işbirliği yapıyor ve bu işbirliği neticesinde devlet uğraşıyor, halk uğraşıyor, kamu uğraşıyor. Bunu ortaya çıkaramıyor. Bu çok ilginç. Profesyonelce hazırlanmış ve bir senaryo değil sadece. Onlarca senaryo hazırlanmış. Zincirlenme senaryolardan söz etmek mümkün değerli izleyenler. Bütün dikkatler amcanın üzerindeyken birdenbire Enes, yani abisi, bütün iddialar da şimdi buraya yönelmiş durumda. Herkes şunu soruyor. Bu ses kayıtları falan formalite mi acaba? Acaba Enes'i kurtarmak için aile el birliğiyle bir büyük bir senaryo mu hazırladı? Acaba amca hiç kimsenin düşünemediği daha önce ki bir itirafçı daha vardı biliyorsunuz. Amcanın bütün söylediklerini yalanladı ve çelişkili ifadeler vermeye başladı. Annenin ifadesi alındı. Anne dün ifade verdi. Anne de çelişkili ifadeler verdi. Sadece bu konuda babanın bu olaydan haberi olmadığı anlaşıldı. Zaten sekiz kişi tutuklandı. Arada annesi var, abisi var. Bunların hepsi bu gece yarısı tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Fakat bir son dakika gelişmesi biraz önce yaşandı. İl Jandarma Komutanı savcıyla görüşmek için adliyeye gelmiş değerli izleyenler. Bu pek yaşanan bir şey değil. Çok normal, sıradan bir durum da değil, onu söyleyelim. İlk defa böyle bir şey yaşanıyor. Jandarma komutanı, İl Jandarma Komutanı gelmiş, savcı makamına gelmiş ve bu da sanırsam bu soruşturmanın yepyeni bir merhaleye girdiğinin bir göstergesi. Çünkü inanılmaz detaylar, inanılmaz itiraflar, kimin nerede doğru söylediğine inanmak da mümkün değil. O saatlerde sanki herkes işbirliği, el birliği yapmış gibi bir durum söz konusu. Ama içimizi parçalayan bambaşka bir şey var ve Narin dosyasının gündemde olması o gündemi de bize unutturuyor. Nedir o? Değerli izleyenler, Tekirdağ'da iki yaşındaki bir bebek tecavüze uğradı. Belki buna inanmayacaksınız. Dün resmi olarak mahkeme tarafından bu açıklandı. Önce rahatsızlanıyor, annesi alıp doktora götürüyor. Bazı yerlerinde morluk falan olduğu için doktorlar adli tıp kontrolüne gönderiyorlar bu tahlilleri ve gelen sonuç dehşet verici. Dünyada hiçbir insanın inanasının gelmediği dehşetlikte iki yaşındaki minnacık bebek cinsel istismara maruz kalmış değerli izleyenler. Aslında kıyametin tam da kopması gereken noktadayız. Şöyle insan bazen bakıyor da kıyamet kopsa da bütün dünya yerle bir olsa da bir temizlense bu Pislikler, dünyadaki bu fitne fesat çıkarıp bu pislik yapanlar, bu ahlaksızlar, bu vicdansızlar bir temizlense de yepyeninden dünya yeşerse diye insan insanın dua edesi geliyor. Evet, keşke zelzele olsa da bütün dünya yerle bir olsa, bu bebeklerimiz bu şekilde tacize, tecavüze uğramasa. Ne oluyoruz ya, nereye gidiyoruz? Hakikaten toplum olarak artık bazı şeyleri insanın aklını alması mümkün değil. Akıl erdiremiyoruz, inanamıyoruz. Bakınız, bu olaya insanların büyük bir kısmı inanmıyor. Ama resmi makamların açıkladığı bir haber, bir olay. Tekirdağ'da meydana gelen bir olay. Narin olay daha bu olayın yanında zerre-i miskal kadar kalıyor. Farkında mısınız? Aklımıza gelmeyen, düşünemediklerimiz, hiç insanın düşünemediği tarzda bir vaka, bir katliam ve bu bebek şu anda komada değerli izleyenler. Her anda yaşamını yitirebilir ama Türkiye'de kamuoyunda çıt yok. Normal şartlarda böylesi bir bebeğin tacize, tecavüze uğradığı bir kentte binlerce insan ayaklanması gerekiyor. Sokağa dökülmesi gerekiyor. Artık yeter demesi gerekiyor. Bakın değerli izleyenler, diyeceksiniz ki peki sokakla ne alakası var? Çok alakası var. Sizler bir ülkede eğer caydırıcı, önleyici, insanların bir daha o olay yapmaması için yeteri kadar caydırıcı yasalar çıkarmıyorsanız, çıkarmazsanız başkası der ki ben zaten bu suçu işlesem bile hafiften atlatırım der. Ama siz bir olayla ilgili caydırıcı, korkutucu, sert yasalar çıkarıp uygularsanız eğer, işte orada bu suçlar tekrarlanmaz ve yapılmaz. İbret-i alemlik olur. Bugüne kadar Türkiye'de ibret-i alemlik olsun diye kimseye böyle bir ceza verilmedi. Mesela bu adam ne yapılmalı biliyor musunuz? Yasa çıkarılmalı. Çocuk istismarında bulunanlar halk içerisinde rücum edilmeli. Evet, halk içerisinde taşlanarak öldürülmeli. Kimse buna vahşi bu uygulama falan diyemez, demez. Sizin çocuğunuz, iki yaşındaki çocuğunuz tacize uğrasa, tecavüze uğrasa siz ne yaparsınız söyler misiniz? Siz o kişinin kafasına kurşun sıkar mısınız, sıkmaz mısınız? Tabii ki sıkarsınız. O yüzden bunların cezasını halk vermeli. Net. Böyle halk birkaç kişinin cezasını verdikten sonra toplumda bu suç oranları yüzde seksen doksan oranda azalmak zorunda kalır. Ama şu anda toplumda öyle bir rahatlık var ki tecavüz, taciz gayet normal cezalarmış gibi adam öldürmeden daha az ceza ile bunlar cezaevinden çıkıyor. Böyle bir şey olmaz. Bir seferden bir şey olmaz deyip insanların beynine ahlaksızca şeyleri aşlayanların ülkeyi getirdiği durum bu. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir vahşet göremezsiniz. İki yaşındaki bir bebeğe tecavüz edildiği dünyanın hiçbir ülkesinde araştırın, siz bulamazsınız. Dünyanın en vahşi, en geri kalmış toplumlarında dahi, hayvansı duyguları olan toplumlarda dahi böylesi bir durumu siz göremezsiniz, bulamazsınız. Allah'tan korkun ya. Sizin Allah korkunuz yok mu ya? Ya bu insanları bırakın, halk cezalandırsın artık, yeter yani. Yeter, sizin ceza vereceğiniz yok. Bu insanlar içeri girecek, birkaç ay birkaç yıl sonra arka kapıdan dışarı çıkacaklardır. Çıkaracağınız aflar bunlar içindir. Bugüne kadar Türkiye'de onlarca af çıkartıldı. Afların tamamında bu tecavüzcüler, kadın tacizcileri, bu katliam yapanların tamamı serbest bırakıldı. Ama bir tek siyasiye bugüne kadar genel af ilan etmiş değiller. Ne kadar çete varsa, ne kadar tacizci, tecavüzcü varsa birkaç yılda bir bunlar bir temizliyorlar, içeriden çıkarıyorlar. Çıkarıldıktan sonra zihniyetleri biraz daha büyüyor, biraz daha dağılıyor. Zaten A K P'nin, kusura bakmayın da söyleyeceğiz artık.
A K P'nin son yirmi yılda Türkiye'ye kazandırdığı en iyi şey DAEŞ zihniyetini Türkiye'ye yaymasıdır. Bu, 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 bu şeyleri normallaştırmasıdır. sekiz dokuz yaşındaki kız çocuğu evlenir diyenlerden siz ne beklersiniz ya? Dolayısıyla bu, bunlar topluma, toplumsal sorundur. Bu toplumsal sorunlar karşısında duyarlı olmak gerekiyor. Üstünü örtbas etmemek gerekiyor. Bu konuda hükümeti sorgulamak gerekiyor. Uygulamalar hükümete bağlıdır değerli izleyenler. Eğer sizler, bizler hükümetleri sorgulamazsak, bunu kamuoyuna, kamuoyunun gündeminde tutmazsak bu olayların üstü böyle kapanmış olacak ve minnacık bebekler tecavüze uğrayacak, minnacık çocuklarımız katledilecek, narin gibi üstü kapatılacak. El birliğiyle herkes onlara da yardım edecek, siyasi eller de yardım edecek. Bugün Adalet Bakanı çıktı ki Galip Ensarioğlu'nun efendim benim kırk yıllık dostumdur ben açıklayamam dediği cümleye karşı dedi ki aslında o yayın yasağından dolayı öyle bir cümle kullanmıştır. Tutup o da Galip Ensarioğlu'nu savundu değerli izleyenler. Böyle bir güruh, böyle bir yönetim şekli var. Ne diyelim? Umarız ki hem Narin'in katilleri bulunur ki Narin'in katilleri artık bellidir. iki üç kişi üzerinden duruluyor. Ee, ve Enes'e bütün şeyler Enes'in üzerine gidiyor. Bana da daha önce gelen birçok ihbar vardı. Bu ihbarların tamamında Enes'in ismi geçiyordu ve diyorlardı ki bunlar Enes'i kurtarmak için bir proje, bir senaryo hazırlamışlar. Aslında bu işin baş sorumlusu Enes'tir diye herkes bunu söylüyordu. Bakalım önümüzdeki birkaç saat içerisinde de sanırsam Sanırsam diyorum bazı gerçekler açıklanacak. Jandarma komutanı niye gitti? Bu da çok merak edilen bir konudur. Jandarma komutanı daha önce açıklama yapmış ve susmuştu. Bu kez de ta savcılığa kadar çıktı, adliyeye kadar çıktı. Bu da çok ilginç bir durum. Bakalım gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.